Cari hareket kayıtlarımı nasıl değiştirebilirim? İşlemiş olduğumuz bir hareket üzerinde yanlış bir bilgi girişi yapmış olabiliriz ve satır üzerinde bu yanlışlığı düzeltmek isteyebiliriz. Düzeltme yapmak istediğimiz kayıt doğrudan cari hareketlerinden elle girilmiş bir kayıt ise değişikliği yapmak istediğimiz satır üzerine geliriz ve değiştir butonunu tıklarız. Karşımıza gelen ekranda değiştirmek istediğimiz alanları değiştirdikten sonra kaydet diyerek bilgi değişikliğini yapmış oluruz. Üzerinde değişiklik yapmak istediğimiz satır, cari hareketlerinden elle girilmiş bir kayıt değil de diğer modüllerden gelen bir hareket ise bu kayıt üzerinde düzeltme ya da silme işlemi yapamayız. Düzeltme ya da silme işlemini ancak ilgili bölümlerden yapabiliriz. Bunun için düzeltme yapacağımız satır üzerinde fare ile çift tıkladığımızda asıl belge karşımıza gelir. Bu belgeyi iptal ettikten sonra belge üzerinde istediğimiz her türlü değişikliği yapıp satış olarak kayıt ettiğimizde cari hareketlerine değişmiş haliyle aktarılacaktır.